Merhaba arkadaşlar, Tarot Okyanusu kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugünkü videomun konusu sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için önümüzdeki haftaki süreç nasıl ilerleyecek? Genel açılımları arkadaşlar, siz uyanları alıp kabul edebilirsiniz. Uymuyorsa da zorlamanıza gerek yok. Beni takip eden ve etkileşim bırakan sevgili İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarım için niyet ediyorum. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir. Öncelikle günün kartını seçiyorum arkadaşlar. Bazı bitişlerin yaşandığı, sonlanmaların yaşandığı ama her bitişin bizim için yepyeni bir başlangıç olduğu bir sürece adım atmışız. Kadersel etkiler diyelim biz buna. Bazı şeyler adeta keskin bir bıçakla kesilmiş gibi sonlanmış. Tabii ki bu durum sizi olumsuz yönde etkilemiş ama çok güzel bir tamamlanma söz konusu arkadaşlar. Bazı şeyler ciddi anlamda değişecek sizler için. Kısa seyahatler yapabilirsiniz. İkametgah veya şehir değişikliği gerçekleştirebilirsiniz tamamıyla. Ayrıca iç sesinize güvenmeniz gereken, haberci rüyalara dikkat etmeniz gereken bir sürece adım atmışsınız. Artık sizler için bir devir kapanmış ve yeni bir devir başlıyor. Değişmeyeceğini sandığınız bazı insanlar değişmiş. Bu süreçte sevgili arkadaşlarım, sürekli eleştirdiğiniz, ayrıca sizleri çok seven bir insan var ama bir süredir sizden bayağı bir uzaklaşmış. Empati kurmazsanız onu tamamıyla da kaybedebilirsiniz. Hani bunun uyarısını da yapayım size. Ciddi anlamda günlük rutin işlerle uğraşmaya devam edeceğiniz bir hafta. Hani sağlık problemi yaşayan arkadaşlarım varsa açıkçası şifalanma dönemi, kariyerinde de olumlu gelişmeler söz konusu, ilahi yardım göreceğiniz, alma verme dengesini koruyacağınız bir süreçtesiniz ve bir yol ayrımı var sevgili arkadaşlarım. Artık sizler bazı kararlar vereceksiniz. Çünkü bir deviri kapatıyorsunuz, bir deviri açıyorsunuz. Eskiden yapmış olduğunuz hataları tekrarlamayacaksınız ve bazı sırlar açığa çıkacak. Hesaplaşma gündemi söz konusu. Herkes eteğindeki taşları ortaya dökecek. Ciddi anlamda bir yüzleşme yaşanacak arkadaşlar. Kendi içinizdeki gücünüzün farkına vardığınız, etrafınızdaki herkesin size hayranlık duyacağı bir süreçtesiniz. Açıkçası popülariteniz de artacak bayağı bir. Bazı teklifler, fırsatlar kapıda. İçinize yönelmişsiniz sevgili arkadaşlarım. Biraz duygusal bir şekilde hareket ediyorsunuz.
Aile büyükleriyle bir araya gelme söz konusu, çok mutlu, huzurlu zamanlar kapıda. Ayrıca çok fazla gerek finansal konularda gerek eğitim konularında çok güzel fırsatlar kapıda. Kendinizi sınırlandırmayın lütfen. Bazı arkadaşlarım için partnerleriyle alakalı sorunların çözümü için biraz artık adım atacaklar, kendilerini savunmaya geçecekler, ezdirmeyecekler. Çok güzel yepyeni başlangıçlarınız söz konusu arkadaşlar. Ve bazı kararlar vereceksiniz. Finansal konularda bayağı bir kısmetler kapınızda. Ayrıca gönülsüz de olsa artık bazı şeyleri bırakıp geriye dönmeden ben gideyim şeklinde bir düşünceye sahip olacaksınız. O da muhtemelen bu hesaplaşmayla alakalı, belki de kaldıramayacağınız şeyler, gururunuza yediremeyeceğiniz şeyler öğreneceksiniz bu süreçte. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Bağışlanma, affedilme var bu arada. Gizlenen duyguların da tamamıyla açığa çıkması, yalanların açığa çıkması, işle alakalı bazı sorunların artık yüzeye çıktığı, bir para akışının gerçekleştiği bir süreçtesiniz. Kısa süreli tartışmalar da var arkadaşlar. Biraz demiştim zaten, ayrılıklar, hani tartışmalar yaşanacak. Daha doğrusu hesaplaşma olacak. Bu da sizleri kötü bir şekilde etkileyecek. Bazı arkadaşlarım bu durumu kabullenebilir. Bazı arkadaşlarım gururuna yediremeyebilir. Herkesin tabii ki kendi tercihi. Buna bir şey diyemeyiz. Ona göre hareket edin arkadaşlar. Şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Daha henüz öğrenemedik çünkü. Evrenin mesajına bakalım. İyileşmek ve geçmişi bırakmak için zaman ayırın. Böylece hayatınızdaki bu yeni aşamayı kucaklayabilir ve ileriye doğru atılım yapabilirsiniz. Bu arada dış görünümünde değişikliğe gidecek olan arkadaşlarım lütfen bunu 25 Mayıs tarihinden önce gerçekleştirin. Şu anda ikinci bir şans istemek için yanınıza gelmeyi planlıyor. Yakında iletişime geçecek. Kalbinizi kıran partnerden Kusurlarımın üstesinden geliyorum. Karakterimi parlatıyor ve olumlu şeylerle besleniyorum. Böylece kendimi özgür bırakıyorum. İyiliğimin tezahür etmesine ve bir neşe kaynağı olmasına izin veriyorum. Kendime ve başkalarına koşulsuz destek, anlayış ve sevgi sunuyorum. Sen aklıma gelince mantıklı düşünemiyorum diyor partneriniz. Küçük biraz yeni, yeni başlangıç, masumiyet, çocuk. Çok güzel de başlangıçlar yapacağız arkadaşlar. Başlangıçlar yapmasak dahi bu bizim ilişkimizde var olan sorunların çözümü de olabilir sizler için. Kendinizi yorgun hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Sana gelmeyi çok istedim diyor. Bir vade kartını çek. Bugün diyor vade kartımız. Umarım sizler için en mükemmeli ve en hayırlısı gerçekleşir sevgili arkadaşlarım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.